Merhaba hanımlar, İğneyle Kuyu Kazıyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gül kurusu tonlarında daha önce yaptığım bir modelin yapım aşamalarını anlatacağım. Daha önce hardal sarısına uygulamıştım, Instagram'da paylaşmıştım ve çok beğenilmişti. Yapım aşaması çok sorulmuştu. Farklı bir yapım, yapımı var. Bugün tekrar sizlerle hardal sarısına modelimizi yapalım. Evet, modelim bu şekilde, yakın çekimi göstereyim. Ben ön hazırlık olarak alt sıralı filizlerimi geçtim. Üzerine bir sıra boş zürafa geçtim. Şimdi hazırsak modelimizi yapmaya başlayalım. Evet, modelimizi yapmaya başlamadan önce tekrar hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz ben yeni video eklediğim zaman size bildirim gelecektir. Böyle güzel oyalardan ilk sizin haberiniz olacak. Hatırlatmamı da yaptıktan sonra modelimin yapım aşamalarına geçebilirim. Önce dağlarını yapacağız. Şöyle karışık gibi duruyor. Şurada dağlarımızı yapacağız. Buradaki kutucukları daha sonra dolduracağız. İki dağın arasında beş tane bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet, beş tane zürafayı bırakıyorum. Altıncı zürafaya şu şekilde ipimi düğümlüyorum. Dağımızı yapmaya on beş kutucukla başlıyorum. Ben dağımızın en alt sırasını on beş kutucukla başlayıp geleceğim. Evet, ben on beş tane kutucuğumu yaptım. Şimdi dağımızın şu kenar kısmını yapacağız. Yaptığım en son kutucuğa bu şekilde geri dönüp ipimi düğümlüyorum. Şu kenarında hiçbir mesafe bırakmadan düğümümü sıkıyorum. Tekrar aynı kutucuğa iğnemi batıp şu şekilde bir tane filiz bırakıyorum. Şu boy yeterli. Aynı kutucuğun içerisine bir filiz yaptım. Şimdi yanındaki kutucuğa geleceğim.
Tekrar boş kutucuklarımı dolduracağım. En baştaki kutucuğa gelince tekrar buradaki gibi aynı işlemi yapacağım. Evet, ben son kutucuğumuza geldim. Şimdi burada yaptığım uygulamanın aynısını buraya da uygulayacağım. Kutucuğuma şöyle geri dönüp içine düğümümü atıyorum. Hemen direkt tekrar kutucuğun içerisine şu boylarda bir tane filiz bırakıyorum. Dağımızın kenarı bu şekilde, her sırada bir tane filiz duracak. Her iki kenarda da aynı şekilde. Ben böylece dağımızı bitirip geleceğim. Daha sonra sizlerle şuradaki kenar kısımları yapalım. Ve en son olarak şu dağımızın içerisini dolduralım. Evet, ben dağımızı yaptım. Kenarlarında şöyle filizler bırakarak en tepedeki filizle de iki tane boncuk alarak dağımızı bitirmiş oldum. Şimdi bu aradaki oyanın yapılışını anlatacağım. İpimi iğneme aldım. Burada bıraktığım beş tane zürafanın tam ortasına üçüncü zürafaya ipimi düğümlüyorum. Buradan dağımızın ilk filizine büyükçe bir yuva bırakarak ipimi düğümlüyorum. Böyle gevşek bir tane yuva bırakıyorum. Evet, bu boy yeterli. Hemen yanındaki filize de aynı şekilde bir yuva bırakıyorum. Bütün filizlerimin üzerinden bu şekilde geçerek sıramı bitiriyorum. Son filizimi de yaptıktan sonra burada aynı filizin içerisine batıp bir tane filiz yapacağım ama boncuk alacağım bir tane.
Tekrar filizimin içine batıp bu şekilde bir tane boncuklu filiz bırakıyorum. Hemen yuvanın içerisine ipimi düğümlüyorum. Yuvanın içerisinde bir tane aynı boylarda filiz bırakıyorum. Tekrar yanındaki yuvaya gelip bu şekilde ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir filiz yapıyorum. Böylece aşağı kadar filiz doldurarak her bir yuvaya bir tane filiz doldurarak sıramı bitireceğim. Evet, son filizimi de yaptım. Büyükçe bıraktığım yuvanın içerisine bu şekilde tam ortaya ipimi düğümlüyorum. Buradan diğer dağımızın ilk filizine ipimi bu şekilde düğümlüyorum. Burada da büyük bir tane yuva olmuş olacak. Şurada iki dağımızı elimizle düzeltip aradaki mesafeyi iyi ayarlıyoruz. İpimin boyunu ayarladıktan sonra ipimi düğümlüyorum. Hemen yanındaki filize geçip burada yaptığımız yuvaların aynısını şuradaki filizlerin üzerine de yapacağım. Evet, ben yuvaları yaptım. Şimdi yaptığımız son filizin tekrar içerisine batıp boncuklu bir tane filiz bırakacağım. Buradaki işlemin aynısı. Buraya da uygulayacağım. Aynı filizin içerisine batıp bu şekilde boyunu ayarlıyorum. Tekrar yuvanın içerisine dönüp filiz bırakıyorum buraya da. Yanındaki yuvaya tekrar gelip tekrar bir tane filiz bırakıyorum. Burada yaptığımız işlemin aynısını buna da uygulayacağım. Aşağı inince size tekrar dönüşünü göstereceğim.
Evet, ben aşağı kadar indim. Böyle filizler bıraktım. Şimdi bu yaptığımız büyük yuvanın tam ortasına ipimi düğümlüyorum. Buradan yaptığımız dağımızın ilk filizine bu şekilde ipimi düğümlüyorum. Yine alt sırada yaptığımız gibi böyle yuvalar bırakıyorum. Ben son filize kadar yuvaları yaptım. Geldim tekrar. Yine alt sırada yaptığımız gibi ilk filize boncuk alarak aynı yuvanın içerisine batıp bir tane filiz yapıyorum. Bundan sonraki filizlerimiz boncuklu olacak. Tekrar yuvanın içi, tam ortasına ipimi düğümledim. Birer tane boncuk alarak filizlerimi yapacağım. Yine aşağı kadar gelip size birleşme noktasını tekrar göstereceğim. Evet, ben filizleri yaptım. Her bir filize de bir tane boncuk aldım. Tekrar aşağı indim. Şimdi yaptığımız bu büyükçe yuvanın içerisine ipimi düğümlüyorum. İplerimizi çok germiyoruz. Hemen yanındaki yuvaya bu şekilde ipimi düğümlüyorum. İlk filize böyle yuva bırakarak sıramı böylece bitireceğim. Bunda da aynı işlemi uygulayacağız. Dönüşte her bir filize bir tane boncuk alarak sıramızı bitireceğiz. En tepeye geldim. Bir tane boncuk alıyorum aynı yuvaya. Filiz bırakıyorum. Hemen yanındaki yuvanın içine dönüp tekrar boncuklu filiz yapıyorum. Aynı işlem.
Aradaki oyamızın bu da son sırası. Evet, ben oyamızı bitirdim. Aşağı indim. Bütün filizlerime boncuklarımı da aldım. Oyamız bu şekilde. Şimdi sizlerle şu dağın içerisine ipleri nasıl dolduracağız onu da göstereceğim. Öncelikle iğneme ipimi aldım. Şöyle iki kat. iki kat ipimi aldım. Ucuna düğüm taktım. Buradaki ayarlamayı yaparak şuradaki en orta kutucuktan böyle aynı hizadaki bütün kutucuklardan böyle aşağı iniyorum. Tam ortaya iplerimin arasından iğnemi geçiriyorum. İplerimin arasından geçiriyorum. Düğümün sabit durması için. Düğümümü bu şekilde arkaya alıyorum, görünmesin. Düğümümü attıktan sonra ipimin altından, şuradaki kutucuğun altından, şuradaki kutucuğun üstünden, tekrar altından ve tekrar üstünden, tekrar altından ve tekrar üstünden bu şekilde yukarıya kadar iğnemi bu şekilde iplerin arasından geçiriyorum. Çok düzgün bir şekilde ipimi çekiyorum. Böyle bir görüntü olacak. Kutucukları şaşmayın. Aynı hizadakilere mutlaka ipinizi geçirin. Şimdi ipimiz böylece arkada olmuş oldu. Tekrar bu ipimizin olduğu kutucuğun yanındaki kutucuğa böyle iğnemi batırıyorum. Arkasını da göstereyim. Böyle olacak. Şimdi tekrar aynı işlemi aynı kutucuğun içerisine şöyle kutucuğun ipim üstte, üstten hemen aynı kutucuklara böyle batırarak bir altından bir üstünden tekrar altından ve tekrar üstünden en son kutucuğa kadar böyle geliyorum. İpimi dikkatli bir şekilde çekiyorum.
İpimi boylarını eşit tutuyorum böyle. Çok germeden ipimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi kutucuklarımı bu şekilde doldurdum. Şimdi en son yaptığım düğümümüzün olduğu ipin altından şöyle ip iğnemi çıkartıyorum ve hemen yanındaki kutucuktan başlayarak hemen yanındaki kutucuktan başlayarak tekrar aynı hizadaki kutucuklardan bir altından, üstünden, tekrar altından, tekrar üstünden, tekrar alttan iğnemi geçirerek böylece kutucukları dolduruyorum. Geldim en son kutucuğa, hemen iğnemi buradan da geçirip aynı işlemi yapacağım. Tekrar altından ve üstünden aynı kutucuklara bu şekilde ipimi geçiriyorum. Geldik tekrar aynı kutucuğumuza, hemen düğümlediğim ipimin olduğu kutucuğa tekrar geldim. Buradan da aynı şekilde ilk kutucuk, şöyle ilk kutucuğa iğnemi bir altından, üstünden, tekrar altından, tekrar üstünden bu şekilde aynı hizadaki kutucuklara ipimi geçiriyorum. Evet, ipimi çektim. Yine son kutucuktan hemen üzerinden ipimi geçirerek aynı işlemi uyguluyorum. Kutucuğun bir altından bir üstünden bu işlem böyle devam edecek. Kutucukların yerini şaşırmayın. Aynı hizadaki kutulara böyle ipinizi geçirin. En son kutucuğa geldiğinizde şöyle ipinizi arkaya alın. Arkadaki kutucuğa bakın düğümümüz burada. Burada kutucuğun içerisinden geçirip iki defa dolayarak ipinizi düğümleyin. Evet, oyamız bu kadar.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.